20. lemada bir mesele bahsediyor. Müzekker ve müennes meselesi. Hani kelimenin, isminin, fiilinin, eşyanın bir dişi yapısı vardır, müennes. Bir de erkek yapısı vardır, müzekker. Hani İngilizce'de he, she var ya. Yani onun gibi düşün. Birçok dilde var değil mi? Arapçada var, Kurmanca'da var, Zazaca'da var değil mi? Yani birçok dilde var aslında bu. O fiilin, eşyanın, ismin dişi hali var. Ne diyoruz ona? Müennes. Bir de erkek hali var, müzekker. Yani bugün birisi biraz Arapça çalışsa, biraz yol alsa der ki ya bir cümlede fail dişi ise onun fiili de dişidir ya der. Bir cümlede fail erkekse, müzekkerse onun fiili müzekkerdir der. Yani biraz Arapça çalışan arkadaşlarımız işin bu noktalarını bilir. Ama gel gör ayetin bir tanesinde faili dişi vermiş, fiili erkek vermiş. Faili erkek vermiş, fiili de dişi vermiş. Hadi bakalım. İşte bunu okuyanlar diyor ki ben meal okudum. Kur'an'ın da kendisine baktım. Ya lisan bilen bile biri bunu diyor. Burada gramer hatası var Kur'an'da diyor. Kur'an'da gramer hatası olabilir mi? Şimdi Allah Azze ve Celle bütün insanları iki el iki ayak yaratıyor. Bazılarını ters yaratıyor. Elinin birini vermiyor. Bazısının ayağının birini vermiyor. Bazısının gözünü üç yapıyor ilahir. Şuzuzat nevinden farklı şeyler yaratıyor. Terslikler. Biz burada ne diyoruz? Allah'ın hikmeti var demiyor muyuz? Eşyada insanda dediğini Kur'an'da niye demiyorsun? Burada gramer noktasında ince bir sanat varsa burada Allah'ın hikmeti vardır. Gelin bu hikmete bakalım. Hazır mısınız? Yusuf suresi 30. Şehirdeki kadınlar dedi ki, o ayeti hatırlıyorsunuz. Ve kâle nisvetün. Ve kâle nisvetün. Nisvetün kadın. Burada kâle değil de kâlet demesi lazım diyor. O kadınsa, dişi ise onun sigası da dişi olacak diyor. Kafanız karışıyor mu? Yani kâle nisvetün değil de bunu gramer bilen birine yaz deseniz ve kâlet nisvetün yazar diyor. İkisini de dişi, müennes yapar diyor. Madem galet nisvetün yazması lazım. Kur'an'da neden bu şekilde bahsetmiş? Gale nisvetün yazmış Kur'an. Ama ikisini de müennes yapmak için ne yapmam lazım? Galet nisvetün demem lazım. Kur'an niye böyle yapmış diyor. Bak bak olaya bak. Kadınların şahısları zayıftır. Ama toplandıkları zaman cemiyetleri çok kuvvetlidir. Erkekten de kuvvetlidir. Şimdi günümüze bakın görürsünüz. Kadınların toplanıp cemiyetlerinin erkeklerden bile daha kuvvetli olduğunu göstermek için o sigayı dişi değil de erkek kullanıyor Kur'an. O yüzden galet demiyor da gale diyor. Allah aşkına şu inceliğe bakar mısınız? Mealden nasıl bunu? Bırak meale, lisan bilen bunu bilmez ki. Hücurat 14. Bedeviler Dedi ki. Gâletil a'rab. Bedeviler dedi ki. Gâletil a'rab. Şimdi burada gâletil değil de gâle demesi lazım. Çünkü bedeviler dediği erkek mi? Erkek. O zaman o fiilin ne olması lazım? Gale olması lazım. Ama burada ne demiş? Galetil demiş. Dişi kullanmış. Burada da diyor ki erkekler şahıs olarak güçlüdür, kuvvetlidir. O kuvvete dayandıklarından da birlikleri çok kuvvetli bir şekilde bozulup zayıflar. Kur'an bunu göstermek için burada erkek değil de dişi siga kullandı diyor. Bunu okumam lazım, çok ince. 20. lemadaki yeri okuyorum. Hazır mısınız? Ve kâle nisvetun fil medine. Müenneslerin cemaatine iki katlı müennes olduğu halde müzekker fiili olan gâle buyurması, dişi kullanması lazımdı, erkek kullandı. Hem gâletil e'rab buyurmakla müzekkerlerin cemaatine müennes fiili olan gâleti tabiriyle latifane işaret ediyor ki zayıf ve halim ve yumuşak kadınların cemiyeti kuvvetleşir, sertleşir ve şiddet kesbedip bir nevi reculiyet kazanır. Yani erkeklerden bile birleşince kuvvetli olurlar. Müzekker fiilini iktiza ettiğinden ve kâle nisvetün tabiriyle gayet güzel düşmüş. Erkekler ise hususan bedevi Arap olsa kuvvetlerine güvendikleri için cemiyetleri zayıf olup kendilerine güveniyorlar cemiyet. Şimdi biz burada zıtlaşsak herkes yoluna bakar. Niye? Herkes kendisine güveniyor. Öyle değil mi? Gemisini kurtaran kaptan birader. Ben tek kişilik dev orkestrayım nasıl diyorsan diyor. Öyle öyle cemiyet erkekler arasında kurmak çok zor. Hem ihtiyatkarlık hem yumuşaklık vaziyetini aldığından böyle olunca cemiyet nasıl oldu? Zayıf oldu. Bir nevi kadınlık hasiyeti takındıkları için müennes fiilini iktiza ettiğinden gâletil a'rab müennes fiiliyle tabiri tam yerindedir. Hadi bakalım. Kardeşim Kur'an'la Müslümanların arasından çekilir misiniz? Okuyup anlasınlar. Ya bunu lisan bilen anlamıyor. Nasıl anlayacak? Avam nasıl anlasın bunu, öyle değil mi? Ya bunu lisan bilen anlamıyor. Benim Allah razı olsun Mısır'da okumuş çok güzel hoca arkadaşlarım var. Ben burayı okuyorum ne diyorsun diyorlar. Ya bunu lisan bilen anlamıyor. Şimdi nasıl anlasın insan burayı? Yani bir alimin Kur'an'dan istifadesi ancak sana bunu açabilir yani. Biz kimiz ki biz okuyup bunu anlayacağız? Şaşırdınız mı? İnanılmaz meseleler bunlar. Lisan bilen anlamıyor yani. Lisan-ı nahvi Arabi'yi bilenler bunu anlamıyor. Sen nasıl bunu <laughs> mealen anlayacaksın yani? Nasıl anlayacaksın? İnanılır gibi değil ya. Çok enteresan. Demek ki Müslümanları inancından asmak istiyorlar. Sen otur boş ver bunları. Meali oku, hayatına devam et. Görüyor musunuz olayı?